Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hediyelerimi açacağız. Evet, şimdi hediyelerimizi açmaya başlayalım. Ben şöyle Geçeyim.
Hadi bakalım.
Sen tut bunu, tamam mı? O güzel oyuncağım. Annemin yaptığında neyse.
Tamam, ben sana verdim.
Benim benim.
Hadi otur bakalım.
Şu pembe biraz garip gözüküyor diğerlerine göre. Diğerleri galiba kutu içinde anladığım kadarıyla. Şu oturayım.
Evet.
<laughs> Topum kaydı. Bu yumuşak.
Hı hı.
Binlerce squish'imi aldım.
<laughs> Yok. <laughs> Ay niye söylüyorsan.
Hadi bakalım.
O hediye gelenlerden, bizim aldığımız bir şey değil.
Ya Mickey Mouse mu almışlar bana? Kulakları var. Anam! <laughs> Seni yerim. Çok tatlış.
Evet. Çok renkli.
Seni yerim ben. Çok tatlış. Ve rengi değişiyor. Arkadaşlar bir renkli bir de sarı olabiliyor. Kullarım takılıyor. Evet. O zaman bunu nereye koyalım? Şöyle koyalım.
Tamam, öyle koy.
Şimdi nereye geçelim? Küçüklerden. Yok ya, küçüklerden başlamayayım. Hep küçükler beni merak eder. En büyükten başlayacağım. En büyüğü şu mu bu mu? Ben bunu açmak istiyorum. Bu daha büyük geldi. Şimdi buradan hediyeler aslında ağır değil. Numara yapıyorum. Ana, annemle babamın hediyeleri.
Kutuların içi boş mu yoksa?
Yok yok.
Mina'ya şok. <laughs> Bu dayının hediyesiydi galiba.
Ben direkt yırtacağım ya.
Bunu hatırlıyorum. Dayının hediyesiydi.
Ne?
Hı hı.
Ne? Anlayamadım ben. Şırınga, refleks çekici gözlük, termometre, cımbız,
Yani ne olabilir bu?
doktor seti.
Evet.
Yanlışlıkla.
Tamam, onları kenara koyabilirsin anneciğim.
Hayır, bunu değil. Şurası.
Olsun.
Yanlışlıkla burasını açtım. Şöyle birazcık. Oh, aç aç bitmedi ya.
<laughs>
Paketleri atıyor. Gözükmüyorlar değil mi kamerada? Kameramızı kötüleştirmesinler.
Yönetmenim atamıyorum.
Tamam, dursun istersen, hediyen görünüyor nasıl olsa. Çok uğraşma. Daha açacağım bir sürü paket var.
Doktorsun ve kocaman. Benim bir tane doktor setim vardı, sürekli kayboluyordu. Çok mutluyum. Bazı parçalar hatta onun eksikti. Başka doktor setlerinden vermiştim. İki doktor setimde birkaç parçasını kaybettim, onları birleştirdim.
<laughs> Bu da üçüncü doktor setin.
Böyle bir şey yok.
Evet, devam et bakalım hediyelerine.
Evet, tam olan ilk doktor setim.
Evet.
Ama tam olan ilk doktor... Şu kimden?
O cici annenden. Mavi paket.
Bunu açacağım.
Onu ağaç kurarken getirmişti zaten.
Çünkü cici annem her zaman bana çok iyi hediyeler alır.
Hı hı.
Namına surprise diyordum, namına surprise aldı. Hatta oyuncakçıya gidip böyle istediğim oyuncaklarla ilgili liste yaptık.
Hı hı.
Yok ya.
Bu da istediğin bir şeydi, değil mi?
Yok ya, rüyadır bu. Anne. Yemin ederim ben bunu 4 yaşından beri istiyordum. 4 yıldır. Ama mavilik çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Böyle mavileri severim. Bil bakalım kim? Bir dakika.
Diğer hediyelere geçelim Minacığım.
6 yaş üstüymüş bu arada. Şöyle. Bu çok hoşuma gitti.
Paketi hoşuna gitti herhalde.
Anne sana bir şey oldu. Zor mu paketlediniz?
Neden?
Ay sen... Evet, zor paketlemişler çünkü çift taraflı bantlı.
Çünkü o yapışmadı. Değişik bir kağıt.
Vallahi mı?
Evet.
Yok ya.
Oradan açma, yukarıdan açsan gelecek.
Aa! Hafıza oyunu.
Bu ablanlardan.
3 yaş üzeri. Oho! Geçtim artık o günleri. <laughs> Onun üzerinden 5 yıl geçti bir kere. Anlamıyorum. Hediyelerim bana bebek mi diyor?
Neden? Hafıza kartı için çok mu büyüksün?
Hayır hayır, bana bebek diyorlar galiba. <laughs> Bu da 6 yaş falan diyorlar. Ben anlamadım bu işi.
Bir dakika, 5 oyun bir arada mı?
Hı hı.
Ben bu damada babamı nasıl yenerim?
<laughs>
Yener miyim aslında? Babam çok kurnaz. <laughs> Bana gülüyor. Nereye koyacağım?
O üstüne koyabilirsin.
Şöyle koydum. Yine büyük bir hediye. Hep ben büyüklere veriyorum.
Evet, bu da çok istediğim bir şey. Söyleyeyim yani. Bunu da çok istiyordun.
Bu ne? Doktor mu? Doktor. Doktor olmak hiç de zor
Hadi hızlı biraz Minacığım.
değil.
Çok hediyem var daha.
Anne, üzerine yapıştı.
Olsun. Yırtıldın mı? Ve süper doktor. <laughs>
Kadrajda sadece hediyeler olacak, ben olmayacağım. Bakın süper doktor. <laughs>
Sen artık durmadan oynarsın bunu.
Ay evet. Şöyle ne yapsam? Şunu şöyle şu boşluğa alayım.
Tamam.
Şu burada dursun. Boşluklarımı değerlendiriyorum. Bu hediye ne?
Bir aç bakalım neymiş.
Yalnız topuklarım her şeye takılıyor. Nereden paketlenmiş bu, ben anlamadım. He, buradan buradan. Hadi bunu da. Sen nasıl paketledin anne bunu? Bu arada en son sizin hediyelerinizi açacağım.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar asla annem ve babam hediyelerini ne?
Bak bak bu ne? <laughs>
Pie Face Duello! Bütün mahalle sesini duydum. Kalkamıyorum.
Anneciğim çok öne getiriyorsun, onlar görünmüyor. Üst üste koysan daha iyi olur.
Ben artık kadrajda görünmeyeceğim zaten yalnız.
Baksana zaten hediyelerden görünmüyorsun. Bence Pestuello'yu al. Yukarıya koy.
Buraya mı?
Neyse hadi diğer hediyeleri aç. En son düzenleriz.
Tamam, ben ayakta olayım artık. Yürüyemiyorum ama neyse. Neyse artık mecbur kaldım. Artık küçük hediyeler kaldı. En büyüğünden başlayalım. Şöyle. Bakalım neymiş?
Acaba neymiş?
Bakalım. Açıyorum. Bant kalmış. Bu ne ya? Cız bir şeyler. Zzz. Cız!
<laughs>
Zız değil, cız. Zaten uyumuyor ki.
Tamam, at paketi hemen.
Şuraya. Hemen bu burada kalsın.
Keşke daha az hediye hazırlasaymışız. Aç aç bitmedi.
Bunu güzel paketlemişsiniz ama.
Onu mağazada paketlendi.
Ha tamam.
Hı hı.
<laughs> Ben de diyorum annem
Onlar bizim hediyelerimiz çünkü o yeni.
bir şey söyleyeceğim. LOL çarkı. LOL bir şeyler bir şeyler LOL diyor. Bir şeyler diyor.
<laughs> Tabii lol dedim, Mina çıldırıyor. <laughs>
<laughs> Çıkmıyor. Bu ne? Anne, kutu içindekiler 4 adet oyun tablası.
LOL Lingo diye bir oyun.
Lolingo.
Hı hı. LOL'leri sevdiğin için onu da alalım dedik.
Aa. Tamam, güzelmiş. Yerli üretim.
Hı hı. Buraya koy. Diğer hediyelerin üstüne koy anneciğim, önemli değil.
Böyle artık mecbur kal. Lego mu?
Aç da gör.
Ben Lego diye tahmin ediyorum. Çünkü Lego gibi.
Hı hı.
Çünkü Lego kutular. Kral Şakir mi? Allah Allah, Lego'da. Bir dakika, benim bir tahminim var. Kral Şakir Blocks olmasın bu?
Evet, Canan.
Canan.
<laughs>
Ama niye Şakir? Ama niye Necati değil ya da Şakir değil? Nasıl? Canan'ı da seviyorum.
Evet, onu da sevdiğin için onu.
Canan'la aynıyız. Full zeka. Full zekayım.
<laughs> Onu sonradan paketledik.
Siz paketlediniz.
Hı hı.
Ben bu da mağazada paketlendi zannediyorum. Çünkü Toy Shop yazıyor. Adres belli.
Yok, Toy Shop'tan değil, BİM'den aldık onu.
Toy Shop adres belli.
Ama bunları da seviyorsun ya.
Ne bu?
Daha önce almıştık. Bu ikincisi oldu.
Ha evet, küçük odalar. Küçük Lego'dan odalar.
Hı hı. Evet.
Onun mutfak kısmı. Arkadaşlar ben bunu daha önce oturma odası kısmını almıştım.
Hı hı.
Babamla yaptık biraz.
Evet.
Çıkamıyorum.
<laughs> Hadi bakalım şimdi bizim hediyelerimizi.
Evet, şimdi
Onları da mı sen açacaksın?
tabii.
Mecbur öyle olacak.
<laughs> Annemin hediyesi de güzel gibi geliyor bana. Aslında ikimiz de kız olduğumuz için yani şöyle bir ipucu vereyim, takı. Kendi ellerimle hazırladım bir takı.
Ay kıyamam ben sana.
Ve babamın hediyesini sizlere gösteriyorum.
Bunu ben biliyordum.
Babam benim çizim yapmama bayılır arkadaşlar.
Evet.
Ben güzel çizim yapınca babam <laughs> havalara uçar. O yüzden ben ne yaptım? Bir tane prenses çizdim. Hem de bu neydi?
Rapunzel.
Rapunzel. Heh. Aklıma gelmedi. Bu arada zarf yaptım. Aslında bunu yalan söylemeyeyim. Ben buna internetten baktım nasıl çizildiğine. Hatta annem de bana yardım etti.
Ama benim hediyemi aç bir an önce.
Tamam, merak etme. Şu anda dik tutmaya çalışıyorum çünkü dökülebilir. Yani dökülebilir derken düşebilir.
Evet, sen geçen gün böyle bir şeyler yaptın. Benim bileğimin ölçüsünü alıyordun çaktırmadan. Şimdi anladım.
Ne?
Bileklik mi?
12'de 12! Ben artık şuradan çıkartacağım.
Lütfen şöyle. Ay çok güzel.
Benim arkadaşlar ben bir tane bilekliğimi yanlışlıkla kopardım. Onun boncuklarını saklıyordum. Onun böyle benim bir tane ip böyle kolye yapma falan takımım var. O takımından ip aldım ve o boncukları kullanarak anneme bir bileklik yaptım.
Harikasın anneciğim. Çok güzel olmuş.
Şöyle kola takayım ya.
Teşekkürler.
Gel kola takayım.
Au, koptu. Takarken. <laughs> Neyse tamir ederiz. Üzülme anneciğim, tamir ederiz hemen.
Sen ne yaptın? <laughs>
<laughs> Sağlam yapsaydın. <laughs>
Neyse.
Hadi bakalım.
Artık bunu kolye olarak kullanırız. Şöyle. Evet, bunu da koyduk.
Beğendin mi hediyelerini?
Kelimeler.
Oy canım benim. Hadi o zaman veda edelim arkadaşlara.
Bir şey diyemiyorum.
Herkesin yeni yılını kutlayalım.
Ben videodan sonra hepsini açacağım. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Ben burada videodan sonra her şeyi açmak istiyorum.
Bir otur istersen.
Açabilir miyim her şeyi?
Tabii ki açabilirsin.
Biliyorsunuz.
Videosuz. Sonra çekeriz video. <laughs> Herkese iyi yıllar. Değil mi Minacığım?
Bu arada bunun adı Zipperman. Evet. Herkesin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar.
Evet.
Abone olmayı, <laughs> beğenmeyi, ben sizden bir şey anlamıyorum ki.
<laughs>
Unutmayın. Görüşürüz.